Çok kötüyüm. Evet. Şurada bir kötülüğümü bile yaşayamadım ya. Ben gidiyorum. Merhabalar. Depresyondan sesleniyorum. <clears throat> Umarım duyuyorsunuzdur çünkü konuşmaya halim yok. Çok kötüyüm. Bak. Depresyondayım. Bunu söylemek için açtım kamerayı. <laughs> Vlog çekecektim. Çekeceğim. Ama depresyondayım. Öyle de bir durum var. Size kendi iğrenç durumumdan örnek vererek motivasyon vereceğim. Yani kendimi sizin için kullanacağım. Hazır mısınız? Ben hazırım. Eğer derslerde gerideyseniz, hiçbir şey bilmiyorsanız ve benim gibi <laughs> 12'yseniz, hiçbir şeyin yetişmeyeceğini düşünüyorsanız, gerçekten gerideyseniz ama öyle ay bir iki konu eksiğim var. <laughs> Hiç üzülmeyin. Çünkü gerçekten o kadar berbat bir durumdayım ki size anlatamam. Çok berbat bir durumdayım ya. Yani bildiğim konu yok gibi bir şey. Mesela TYT'de, kimyada TYT'yi bitirdik. Fizikte çok fazla konu işlendi. Biyolojide bitmek üzere. Benim kimya TYT'de sadece bir ünitem var. Fizikte bir ünitem var. Biyolojide bir iki ünitem var. Onları da doğru düzgün hatırlamıyorum. Orası çok ayrı da. Yok yani. Ama çalışmadığım için değil. Ya da tembellik ettiğim için değil. Genel olarak abuk subuk hayat şartları diyeyim yani. Okula gidemediğim çok gün oldu. Ders kaçırdığım çok gün oldu. Okula gidip geri döndüğüm çok gün oldu. Çok eksiğim birikti. Ve şöyle dedim. Sınav haftam bitsin. Ara tatilde full ders çalışacağım. Aslında sınav haftasında hepimiz çok yorulduk ve hepimiz dinlenmeyi hak ediyorduk. Ama o kadar gerideyim ki ya öyle bir ders çalışmak istiyordum ki bunu istiyordum. Gerçekten istiyordum. Ders çalışayım diyordum ya. Sınav haftası bitsin, tatile girelim, full ders çalışayım. Planım, her şeyim hazırdı. Konular bitecekti. Çünkü sabahtan akşama kadar ders yapacaktım ya. O kadar gaza gelmiştim. Yapmak zorunda olduğum bir şeydi bu zaten benim artık. Ama maalesef bazı şartlardan dolayı apar topar İstanbul'a gitmek zorunda kaldık ailecek. Başımıza çok çok kötü bir şey geldi. Çok ağır bir şey geldi. O yüzden yaptığım tüm plan çöpe gitti. Bir haftam çöp oldu. Ne dinlenebildim, ne derslerimi toparlayabildim. Hiçbir verim alamadım. Hiçbir şekilde iyi geçmedi. Arada kafamı dağıtmak için edit falan yaptım. Ama hem bedenim, hem ruhum, hem kafam o kadar yorgundu ki ne dinlenerek döndüm okula ne de bir şeyleri hallederek. Yani çok kötüydü gerçekten.
Kötüydü ya. Yani şu an o kadar motivasyonum düşük ki. Dün oturdum güzelce eksik konularımı yazdım, planımı yaptım ama bilmiyorum yani çalışasım hiç gelmiyor. Çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. Dersler ile ilgili değil bu. Kendimi iyi hissetmediğim için hiçbir şey yapmak istemiyorum. Derste çalışmak istemiyorum otomatikman ki bu kadar gerideyken odaklanamıyorum da. Yani eğer <laughs> böyle dersler gelirseniz falan halledersiniz. Ben bu halde ders konusunda yine bir nebze rahatsam siz çok rahat olun. Ki ben 12'yim. Evet, 12'yim. Yetişir mi bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Her şey geçtim. Benim panik atağım var. Zaten okula gidemememin çoğu bundan kaynaklı. Ve 2 tane ilaç kullanıyorum. Bunlar uyku yapıyor. Bayağı okula gidip uyuyorum. <laughs> Uyuyorum yani, elimde değil. Bir anda gözlerim kapanıyor falan. Bir bakmışım uyumuşum ben yani. Çok çok uyuduğum oldu. Ve ben de ilaçları bırakma kararı aldım. Çünkü uyuyorum. Ya uyuyorum. Okulda uyumamam gerekiyor ama uyuyorum. O yüzden ilaçları kafama göre bıraktım. Neden kafama göre? Çünkü doktorum 50 dakikalık randevuyu 450 lira ile yapıyor. Ve sadece ay ilacım bana uyku yapıyor demek için de 450 lira daha veremeyeceğim için. Yani tabii ki kendim bırakmak zorunda kaldım. Burada bir doktor bulduk. Ona gideceğiz. O bana yeni ilaç söyleyecek inşallah. Ama şöyle bir durum oldu. İlaçları bırakınca benim içsel bir şeylerim değişti yani. Şu şekilde değişti. Mesela bu bir haftada çok kötü şeyler yaşadık ve gördüğüm kabuslar artmaya başladı. Panik atağınız varsa bol kabus görürsünüz ama ilaçlar bunu dizginler. Şimdi ben ilaç kullanmadığım için ve belirli bir şey var. Bir şey var kabuslarımda gördüğüm. Her kabusta onu farklı bir yerlerde görüyorum. Ve mesela en son evde gördüm. Gördüğüm yer karşımda şu an tekim. Çok korkuyorum yani. Allah'ım sen koru. Çok kötü kötü yani. Çok şey. İçim ağrıyor. Korkuyorum çünkü. Çok şey bilmiyorum ya. <laughs> Ağlasam ne olur şimdi burada. Tamam. Ve son birkaç gündür kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Normalde son dönemlerde kendimi iyi hissediyordum. Çünkü hayatım yoluna giriyordu. Bir şeyler düzelmeye başlamış gibiydi. Bazı umduğum şeyler umduğum yola doğru gidiyordu ki hala öyle. Ama bu bir haftada yaşadığımız kötü şeylerden sonra her şeye farklı bakmaya başladım. Yani elimde değil. Olmayacak gibi. Yolunda gitmeyecekmiş gibi. Hani iyi giden şeyler de iyi gitmiyormuş gibi hissediyorum şu an. Ya da ben yanlış görüyormuşum gibi hissediyorum. Yani kendimi kandırıyormuşum gibi. Ya da bir anda hayat çıkıp şey diyecek sanki. Salak, saçmalama, tabii ki mutlu olmayacaksın. <laughs> Öyle bir izlenim alıyorum. O yüzden Bilmiyorum, şu an hiç iyi hissetmediğim için hiçbir şey yapmak istemiyorum. Mesela dün gece uyuyamadım. Korkudan uyuyamadım. Kabus görmekten korktuğum için uyuyamadım. Düşünmekten de uyuyamadım. 3 saatlik uykuyla gittim okula. Güya bugün çok verimli bir gün olacaktı. Yapmak istediklerimi yaptım. Sadece sabah erken kalkıp çalışmayı düşünüyordum. Onu yapamadım tabii. Yani 3 saat anca uyudum zaten. Ama inşallah birkaç bir şey daha yapacağım bugün. Yani kötü bir gün olmadı ders açısından ama ben hiç iyi hissetmiyorum. Böyle bilmiyorum ya. Ağlarsam başım çok ağrıyacak. Zaten başım ağrıyor. Ağlayayım mı kız? Hayır, ağlayamıyorum diyor biliyorsunuz birkaç gündür. Dün sadece bir panik atak geldi yine. Tabii panik atak gelince ağlıyorsun yani, onun kaçışı yok. Orada biraz ağladım ve iyi geldi. Ağlamayınca geçmiyor zaten bu öyle bir. Bilmiyorum ya, hiç iyi değilim. Yani ne bileyim, yarın okula gitmek istemiyorum. Okulu görmek istemiyorum. Bir şey yapmak da istemiyorum. Böyle her şey bitse. Güya moral verecektim. <laughs> Özür dilerim. Yani beni görün de şey olun diye yapıyorum yani. Yoksa amacım moralinizi düşürmek değil. İnsanlar çok tuhaf ya. Ne bileyim. Siz biri için zamanınızdan, uykunuzdan, hislerinizden, kimi zaman mantığınızdan bir sürü fedakarlık yapıyorsunuz ama o kişi bunun ne farkında, yani o kişiler ne de umrunda. Herkesin bir hayatı var ve kimse başkasının hayatını düşünmeden yaşıyor. Ya da kendi hayatı başkasının hayatını ne kadar etkiliyor bunu da düşünmeden yaşıyor. Ben yaşayamam öyle işte, ne yapayım? Olmuyor. Ben şu depresyona doğru gidiyorum bu arada. Of. Bir gün de akmasın şu ya. Özür dilerim.
Ay başım ağrıyacak. Hayır. Zaten çok ağrıyor. Daha çok ağrımasın değil mi? Ağlamayalım. İyi mi? Gidip bir şeyler yiyelim. Çay koyduk. Pardon, pardon, pardon. Bitmemiş. Silelim. Konuyu değiştirelim. Bugünkü okul kombinime bakın. <laughs> Kış geldi arkadaşlar. Kalın giyinin. Bugün herkes hastaydı ya Allah'ım. Benim canım kardeşim de hastaydı. Şimdi ne yapacağımı. Yemek yedim, bir kendime geldim herhalde. Zahmet. Bu vlogu bir günlük yapmaya karar verdim. Birazdan işim bitince editleyip atarım artık. Şimdi ben bugün neler yaptım? Bir saniye, ben şu an neler yapıyorum? Yani ben şu an neredeyim? Geri miyim, ileri miyim? Hani çok geriyim diyorum ya genelde. Sen nasıl gerisin? Sen A'da değil misin? Sen ineksin, çalışkansın. Değilim. Değilim. Anlıyor musunuz? Değilim. Gel. Bunlar, bu gördüklerinin hepsi birer ünite. Ve benim bilmediğim üniteler. Bak TYT'sinden tut AYT'sine. Fiziği görüyor musun? Fizikte bildiğim bir konu yok. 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 Bu haftaki çalışma programım. Bugün Türkçe ve matematiği okulda yaptım. Şimdi paragraf çözeceğim. Kalıtımdan konu çalışacağım. Soru çözeceğim. Matematikten bugün işlediğimiz soruyu bitireceğim. Bir de nükleik asitlerden soru çözeceğim. Normalde bu kalıtımı sabah erken kalkıp çalışacaktım ama dediğim gibi uyuyamadığım için olmadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yok. Var. XO, XO.
Yani bu da böyle bir video olsun. Görüşürüz.